Tayyip gitsin var ya, Suriye gibi olacak memleket, Suriye gibi. Ben hayatımda memnunum. Ben diyecek ki sen kaç para maaş alıyorsun? Sana devlet hep para akıtıp durmaz ki. Ben ne kadar verirsen o kadar yer vatandaş. Ekonomi bozuk da herkesin altında araba var. Tuvalete dahi arabana gidiyor adam. Adam servisine gitmiyor. Özel taksine gidiyor. Hava atacak. 5 milyar bir vatandaşa yetmiyorsa Kılıçdaroğlu mu düzeltecek memleketi? İstersen bir trilyon yapsın. Ne kadar zam yapar yapsın, ben Tayyip'ten başkasına gitmem. Yok Suriyeliler. Suriyeliler zaten gidecek bunlar. Onları yollayacak Tayyip'ten.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that.
Abi ekonomi sence nasıl? Abiler biraz şikayette bulundular.
Ha, burada oturuyor, keyifleri yerinde. Ne olmuş? Ne var, niye noksanmış? Aradıkları hepsi var. Ne istiyorlarsa var. Bizim millete ne kadar verirsen o kadar iste. Sen ben 5 ver, yarın 10 ver. Tayyip gitsin var ya, Suriye gibi olacak memleket, Suriye gibi. Çok arayacaklar bu Tayyip'i. Bak samimi söylüyorum, vallahi çok arayacağız. Tayyip aranacak. Ben AK Parti yönetimini demiyorum bak. Tayyip. Tayyip'ten başka, eğer başka Kılıçdaroğlu gelsin Suriye gibi olacağız. Diyecek ki geldiği zaman kasada bir şey bırakmamışlar arkadaşım, yemişler içmişler, ne yapalım biz ne yapalım. Biz ne yapalım diyecek. Ondan sonra görecekler. Ben hayatımda memnunum. Ben diyecek ki sen kaç para maaş alıyorsun? Ben 700 lira doğalgaz ödüyorum. Ben gene memnunum hayatımda. Ne var ya, bana dur diyen yok, yat diyen yok, kalk diyen yok. Ben ne kadar verirsen o kadar yer vatandaş. Sen bana ben 5 lira ver, 2 gün sonra de ki bir daha isteyeyim vermediğin zaman sen kötüsün. Ya kardeşim var, tamam pahalılık var. Bir yerde atlatacağız bunu herhalde. Ya kendisi büyütüyor. Şimdi böyle et yemek istiyor, yarın onu yemek istiyor, gidiyor. Ya para yok da. Ekonomi bozuk da herkesin altında araba var. Herkes arabana gidiyor. Tuvalete dahi arabana gidiyor adam. Hayrola ya? Benzin bağlı ya. Neye gidiyorsun? İş yerine servis var. Servisi var iş yerine gitmek için. Adam servisine gitmiyor. Özel taksine gidiyor. Hava atacak. Ya ondan sonra ya benzine zam geldi, mazota zam geldi, o yetmiyor, bu yetmiyor. Azıcık kendini idare etmesini bileceksin, kısıtlamasını bileceksin kardeşim. E sen ben 5 lira varsa cebinde 5 lira yersen yarın tabi aç kalırsın. Sana devlet hep para akıtıp durmaz ki. Para almıyorum, maaş almıyorum diyen adam 6 milyar, 5 milyar maaş alıyor şimdi ya, şu anda ya. 5 milyar bir vatandaşa yetmiyorsa tamam, başka bir şey diyecek halim yok. Ben Tayyip'e veririm. İstersen bir trilyon yapsın, ne kadar zam yapar yapsın, ben Tayyip'ten başkasına gitmem. Bu adam gittiği zaman biz Suriye gibi olacağız. Birbirimize düşeceğiz. Kılıçdaroğlu mu düzeltecek memleketi? Düzelsin de görelim hadi bakalım ne yapacak? Atıp sıkılıyor böyle. Yok Suriyeliler. Suriyeliler zaten gidecek bunlar. Onları yollayacak Tayyip'ten. Bunlar gidecek. Tamam ekonomi bozuk. Bozuk değil. Bozuk. Sıkıntı var. Ama bazı yerlerde de biz kendimiz de yani aranıyoruz yani.